Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in arkadaşlarının düğününden yepyeni görüntüleri geldi. Bu fotoğraflar şimdi yayınlandı ve tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. İşte arkadaşlar, Yalı Çapkını oyuncularının Ersin Arıca ve Beril Pozam'ın düğününden yeni fotoğrafları videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.